Bu bardağı hatırlıyor musunuz çocuklar? Hani içine portakal çekirdeklerimi bir peçeteyle koymuştum ve onları karanlık bir yere saklamıştım. Bakalım neler olmuş. Ben bir haftadır bu portakallarla konuşuyorum. Aha bakın, bir tane portakal çekirdeği kaçmış. Gördünüz mü? Bir tanesi peçetenin dışına çıkmış. Olsun varsın. Şimdilik bu içeride kalsın. Bakalım bizim portakal çekirdeklerimiz bir haftada neler yapmış? Bence biraz değişmişler. Mesela şunu alıp bakalım. Bir haftadır bu portakal çekirdeği bir kaloriferin üstünde duruyor ve ben her gün onu suluyorum. Her gün onunla konuşuyorum. Her gün onların çıkmasını ve bu portakal çekirdeklerinin büyük ağaçlar haline dönmesini sabırsızlıkla beklediğimi söylüyorum. Onlar da bana cevap olarak ne yapmışlar biliyor musunuz? Bakın, yavaş yavaş hareketlenmeye başlamışlar. Biz buna tohumun çıtlaması deriz. Çünkü tohum çıt diye bir ses çıkarır. Acaba bu ses bebeklerin ilk doğdukları anda ağlama sesine benzer mi? Ne dersiniz? Tohumlar da birer bebek gibi ağlıyor olabilirler mi? Hayatlarının ilk bir haftasında bu tohumlar hareket etmeye başladıklarında dünyaya merhaba dediklerine göre demek ki hallerinden çok memnunlar. O zaman ben bir hafta kadar daha bu tohumları kaloriferin üstünde her gün sulayarak ve onlarla her gün konuşarak tutmaya, nemli tutmaya devam edeceğim. Biliyor musunuz? Bilim insanları diyorlar ki tohumlar bizim onlarla konuşmalarımızı duyabiliyorlarmış. Ne dersiniz? Sizce de bitkiler bizi duyabilir mi?